Merhaba Emre, bugün sana Arizona State Üniversitesi ile ilgili birkaç sorum olacak. Hazır mısın?
Hazırım, bekliyorum.
Hemen başlıyorum. Öğrenciler neden Arizona State Üniversitesi'ni tercih etmeliler?
Ee, birkaç sebebi var bunun. Öncelikle ranking tabii ki. Ee, Amerika'nın en iyi devlet okullarından biridir. Ee, aynı zamanda bir eyalet üniversitesi. beş farklı kampüsü var. üç yüzden fazla bölüm mevcut. STEM programları var. STEM programları üç yıllık çalışma izni veren programlar. Bunun dışında internship ve volunteership gibi ayrıyetten kariyer merkezinde öğrencilere sunulan hizmetler de mevcut. Bunların hepsini birleştirdiğimizde öğrencilerin A S U'da okuması için birçok sebep var diyebiliriz.
Peki hangi şehirde bulunuyor?
Aslında Phoenix'te, aynı zamanda bir kampüsümüzde Lake Havasu'da bulunuyor.
Arizona State Üniversitesi'ndeki en iyi bölümler neler?
Innovation diyebilirim buna. Innovation bölümü e, dünyanın en iyi üniversitesi olarak adlandırılıyor zaten. E, bu bölümde en azından Arizona State University. Yine mühendislik fakülteleri ve bilgisayar. Son olarak da bazı işletme, özellikle Thunderbird'deki işletme fakültesi e, dünyanın en iyi bölümleri arasında diyebilirim.
Başvuru şartlarından bahseder misin?
Tabii her bölüm için değişkenlik gösterse de stabil olarak e, lisansta altı buçuk I E L T S, yetmiş üzeri not ortalaması, yüksek lisansta üç sıfır üzeri not ortalaması, yine altı buçuk I E L T S diyebiliriz. Tabii bunlar daha düşük I E L T S veya daha düşük not ortalaması ya da bazı bölümlerde daha yüksek I E L T S ve daha yüksek not ortalaması veya ilave sınavlar istenebilir.
Arizona State Üniversitesi'nin ücretleri ve burs imkanları nelerdir?
Şöyle, özellikle lisans bölümleri otuz üç bin beş yüz dolar gibi düşünebiliriz. Tabii bunlar kredi başına ücretlendirdiği, ücretlendirildiği için ortalama fiyat olarak söyleyebiliyorum bunu. Ee, ama Lake Havasu kampüsünde de on on iki bin dolar arasında değişiyor lisans eğitimi ücretleri. Bununla beraber yüksek lisansta ise yirmi beş bin ile otuz beş bin dolar arasında e, değişiyor programdan programa ücretler. Bununla birlikte tabii daha pahalı olan programlar da mevcut. Ancak hani genel itibariyle ortalama alacak olursak bu şekilde söyleyebiliriz. E, burslara gelecek olursak lisansta nereden baksanız yüzde elliye varan burs imkanları bulunuyor. Yüksek lisansta ise öğrencinin G R E, G M A T skoruna veya öğrencinin C V'sine, niyet mektubuna göre, e, çok yüksek burslar elde edebiliyoruz.
Arizona State Üniversitesi'ne gidecek öğrenciler için neleri tavsiye edersin?
Öncelikle ilk tavsiyem, e, çok iyi bir eyalet üniversitesine gittiklerini farkında olmaları. Bu bir kampüs yaşamı demektir. Yani bir kampüsü yaşayan bir kampüstür Arizona State Üniversitesi. E, kampüs içinde her şeyi bulabilirsiniz. Aynı zamanda, e, büyük kampüste okumayı düşünmeyen öğrenciler veya bundan rahatsız olan öğrenciler için daha küçük kampüsleri de mevcut. Orada belki de hocaların öğrencileri tanıdığı, birebir olarak isimlerini bildiği bir, eğitim sistemiyle de karşılaşabiliyorlar. Yani aslında hatta Arizona State'in biz her öğrencimize uyguladığımız e, internet sitesinde hangi kampüs bana göre, yani Campus Fit diye bir uygulaması var. Öğrenciye bazı sorular sorularak hangi kampüste o öğrencinin yaşaması gerektiği e, belirlenebiliyor. Tabii ki e, bu da uyguladığımız danışmanlık hizmetlerinden biri içerisinde yer alıyor.
Lisans eğitiminde S A T skoru gerekli mi?
Şöyle, Arizona State University M E B lise diplomasıyla başvuru kabul ediyor. Tabii ki S A T skorunuz varsa bununla birlikte burs başvurusu yaparken elimizi güçlendirebiliriz. Ama zorunlu mu? Hayır, değil.
Master programlarında G R E, GMAT gerekli midir?
Şöyle, bir, büyük bir çoğunluğunda gerekli ama bazı senaryolarda biz bunu waive edebiliyoruz okuldan. Yani talep edip e, G R E veya GMAT istenmemesini sağlayabiliyoruz. Bununla ilgili öğrencilerimiz bizimle iletişimi kurarak Arizona State University onların adına görüşmemizi sağlayabilirler.
Neden kampüsler arasında fiyat farkı bulunuyor?
Şöyle, şimdi e, bazı kampüslerde bazı bölümler yok. Bazı kampüslerde ise sadece belli spesifik bölümler var. Mesela Lake Havasu kampüsü, burada sadece belli lisans bölümleri var. Yüksek lisans bölümleri bulunmuyor. Bu yüzden bir pilot kampüs olarak düşünülerek fiyatlar daha ucuzlatılmış ama mezun olduğunuzda yine Arizona State University diplomasıyla mezun oluyorsunuz. Ya da West veya Politeknik kampüsünde fiyatlar Tempe veya Downtown kampüsüne göre biraz daha uygun. Bunun sebebi de bu kampüslerin biraz daha küçük, biraz daha merkeze otuz kırk dakika mesafede olması sebebiyle kaynaklanıyor.
Arizona State Üniversitesi'nde okuyan bir öğrenci neler yapabilir?
Yani bunu biraz sosyal hayat olarak e, yorumlayabiliriz. Neler yapabilir? Yani Arizona çok büyük bir eyalet. E, tabii bu büyük bir eyaletin yanında da e, arabayla belki dört beş saat mesafede bir Kaliforniya eyaleti bulunuyor. Öğrenciler rahatlıkla tatillerde, e, boş zamanlarında Kaliforniya'ya gidebilir. Zaten Amerika içerisinde her yere seyahat edebilmek çok mümkün. Aynı zamanda uçakla çok ucuz. Amerika için söylüyorum tabii bunu. Ee, yine baktığınız zaman Arizona içerisinde neler yapabilir? Kampüs zaten dediğim gibi yaşayan bir kampüs. Arizona State University spor faaliyetleriyle bilinen bir okuldur. Ee, özellikle Amerikan futbol takımı çok meşhur. Bunun maçları oluyor. Hatta Türkiye'deki gibi böyle deplasmana giden öğrenciler olabiliyor. Bunlarla birlikte e, öğrenciler seyahat edebiliyor. Kulüpler var. Bu kulüplerde etkinlikler oluyor. Film kulübü, televizyon kulübü, medya kulübünden tutun da işte satranç kulübü, hokey kulübü, hatta olmayan bir kulübü ben kurmak istiyorum dediğinizde bunu okulda çok rahat bir şekilde desteğini alıp faaliyete geçirebiliyorsunuz. Yani kampüs içinde yapabilecekleriniz bunlar. Kampüs dışında ise yani herkesin bildiği üzere Arizona'da bir kaktüs cenneti, botanik bahçeler var. Buralara gidip rahatlıkla vakit geçirebilir öğrenciler. E, aynı zamanda downtown tarafında da işte restoranlar veya işte yaşı büyük öğrencilerimiz için de gece etkinlik yapmak istediğinde gidebilecekleri barlar, kulüpler de mevcut. E, rahatlıkla hiç sıkılmadan vakit geçirebilecekleri bir yer. Ama dediğim gibi tatillerde zaten öğrenciler seyahat edebildiği için tek bir lokasyona kanalize olmamak gerekiyor.
Soru cevap videomuzun sonuna gelmiş Bulunmaktayız Emre. Sorularımızı cevapladığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Yine detaylı bilgi almak isteyen öğrencilerimiz olursa web sitemizden bize rahatlıkla ulaşabilirler.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.